Nitro Mekatronik'ten herkese merhaba. Bugün sizlere U T T S yani Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi nedir ve montajı nasıl yapılır bunun hakkında bilgi vereceğiz. U T T S montaj noktamız Adana Merkez Otogar karşısı Kiza İş Merkezi zemin katındadır. U T T S vergi güvenliğini sağlamak ve denetim etkinliğini arttırmak için devletin zorunlu kıldığı bir taşıt tanıma sistemidir. U T T S etiket montajı aracın depo girişine yapılmaktadır. Montaj yapılacak yer belirlendikten sonra U T T S güvenlik pimi için aracın depo girişindeki belirlenen yere delik açılır ve U T T S etiketi yapıştırılır. Etiket yapıştırıldıktan sonra özel yapıştırıcısı ile etiket sabitlenir. Bu işlemlerin hepsi darphanenin prosedürüdür ve buna uygun şekilde yapılmak zorundadır. Sabitlenen etiket iki adet akıllı vida ile vidalanır. Son olarak vidaların üzerleri yetkisiz müdahale olmaması için mühürlenir. U T T S programlama cihazı ile araç için alınan montaj numarası ve araç plakasıyla etiket programlanır. Son işlem olan etiketin aktivasyonu teknisyen tarafından telefon ile araç fotoğrafları, ruhsat bilgileri ve etiketin montaj yapıldığı yer fotoğraflanır. Sisteme yüklenir. Onay mesajın ardından işlem tamamlanır. Firmamız aynı zamanda Türkiye genelinde bayilikler vermektedir. Montaj ve bayilik işlemleri için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese iyi günler.